Cümleten selamünaleyküm dostlar. CimPod Tekno yayınlarındasınız. Bugün konuklarım Sayın Alp Alper, Mollaoğlu Enes ve Ayrancı Talha ile beraberiz. Cümleten hoş geldiniz abiler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk reis.
Eyvallah abi, hoş bulduk.
Allah razı olsun.
Japonya'da 40 bin kişilik yüzen şehir projesinin detayları paylaşılmış. Bu haberle ilgili de şunu sormak istiyorum. Bu şekilde aslında yaşam kentlerin soyutlaşmış halde kendi kendine yeten yaşam kent şeklinde planlanması olayı son bir 5-6 senedir trende çıkmaya başladı. Bundan öncesinde de bu Mars'a koloni kurmak ya da Suudi Arabistan'daki The Line projesi gibi böyle tek bir yere line olarak ayrı bir yaşam portföyü koyup işte seviye seviye yaşam katlarının belirlenmesi gibi. İnsanların böyle tamamen sosyal ortamdan uzaklaştırılıp, şehirden uzaklaştırılıp ya da herhangi bir toplu ortamdan uzaklaştırıp tek bir kabile halinde kendi kendine yeter halde getirilmesinde hakkında ne düşünüyorsunuz ya Molla Hocam? Bu da sizce bir soyutlaştırma mı yoksa yo aslında olması gereken hale mi getiriyorlar?
Hocam bu gayet yani şöyle diyebilirim, caiz değildir hocam.
<laughs> Caizlikle ne alakası var abi?
Yani hocam bu fıtrata aykırı bir. Ondan sonra sosyolojik müthiş derecede problemler barındırıyor. Şu The Line falan yani bu kepazelik ya. Yani hani ya bu LGBT'nin şehirleşme versiyonu gibi bir şey bunlar. Yani aykırı yani.
Ne alakası var abi bunun LGBT ile ya?
Aykırı <laughs> hani nasıl?
Bunun LGBT'nin şehirleşmesiyle ne alakası var ya?
Benzer şekilde yani şehirleşmenin bir şeyi var. Asırlardır insanoğlunun hani bir şehirleşme pratiği var. Bunu sürekli değiştirdikçe zaten moderniteyle suyu çıktı şehirleşmenin. Bir de bunu postmoderniteyle bu hale getirmek apayrı bir şey. Yani hani işe şehirleşmenin LGBT'si bu yani.
Ya.
Hani
Peki bu kadar kalabalık bir şehirde yaşayıp İstanbul gibi yeter abi bu kalabalıktan kaçmak istiyorum dediğinde böyle bir projeye başvurmak istemiyor musun abi?
hayır.
Ya yemişim insanı ben Mars'a gidiyorum dediğin olmuyor mu abi hiç?
Yok. Ya bazen keşke beni orta çağın karanlıklarına ışınlasalar diyorum. Bazen çıkıp böyle bir dağın başına kıyameti bekleyesim de geliyor ama The Line'da yaşamak istemem. Ya da bir Mars'ta kolonide yaşamak istemem yani.
Bir dağın başında tek başıma olur ama 3-5 kişi daha varsa açmaz mı diyorum valla ne demek istiyorsun abi?
Ya 3-5 kişi değil abi, yüzen şehir projesi ne ya?
Yani altına bir dinamit al sana şey toplumsal bir facia yani. Hani böyle şey mi olur?
Abi altına dinamit koysan dalgadan dalgalanacak, devam edecek işte.
Yok yok be abi.
Tsunami'ye karşı dayanıklı diyorlar. Detaylarında projenin demişler ki her türlü tsunami'ye karşı yaşam garantisi veriyoruz demişler abi.
Biraz bende hani karacı bir perspektif ağır basıyor. Yani anlamsız geliyor bana.
Ayağımız toprağa bir sağlam bassın.
Aynen öyle yani. Hani ya ovaya ev yapmaya bile karşıyım ben. Yani gideceğiz dağ tepeye yapacağız ki insanoğlu böyle hantallaşmasın.
Erozyonda falan ölebilsin diyor.
Erozyon değil abi, bilakis depremde ölmesin diye yani.
Abi depremde ölmeyecek, erozyonda gidecek bu sefer.
Ya abi ne erozyonu, sen dere yatağına yapmıyorsun ki ya. Hani
Abi ovayla dere yatağının ne alakası var ya?
hayır, dere yatağından kastım şey yani hani tepeye kuracağız dediğin zaman akarı olan yere kurmayacaksın ki.
Abi, o zaman hadi sana soruyorum.
Zemini sağlam yere kuracaksın yani.
Konya'da tepeye kur şehrini ya. Konya'da bir tepe bul da oraya şehir kur bakalım abi.
Abi Konya zaten baştan aşağı facia yani hani kanayan yaramız yani hani şimdi
Abi yani senin şehirleşme politikanda yaklaşık bir 250 kilometre alana insan yerleştiremiyoruz Konya'da.
hayır hayır.
Takkeli'nin tepesine 3 tane bina yaparsın abi.
Kardeşim ova insan fıtratını ifsad eden bir şey.
O da Grand Line olur işte.
Yani şimdi Konyalılar dediğin adamlar Haçlı seferlerine Federik geldiği zaman adamı şehrin dışında karşılayıp hoş gelmişsin padişahım deyip ayran içirip yolu gösterip Kudüs'e göndermiş adamlardır. Tamam mı? Yani ova insanı
Abi belki adamları kaybetsinler diye gönderdiler ya.
ya ne kaybetmesi, Kudüs'ü fethettiler adamlar ya.
Dönüşte de karşıladılar mesela. Ne oldu lan gittiniz ne oldu? Hani şekil şekil gidiyordunuz diye.
Oğlum Kudüs'ü adamlar ele geçirdi. Sen anlamıyor musun? <laughs> Ne yani? Allah Allah. Ya.
Talha hocam peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz abi?
Hangi konuda tam olarak?
Abi hangi konu? Bu LGBT'lerin <laughs> toplumsallaşmasındaki.
Ben Konya'da ayran içirmede kaldım abi.
<laughs>
Ben de şey diye biliyorum abi. Konya'da işte biz ta Viyana'ya kadar fethetmeye gidecektik ama akşama pilav var dediler, ondan gelemedik dedi.
Ha, tamam tam işte o mevzu abi.
<chuckles> Abi, ben açıkçası bak bana biri sunsa bu teklifi. Dese ki akşama pilav var. Düğün pilavı. Bir de Viyana'ya fethe gideceğiz. Ben derim ki fethi erteleyemiyor muyuz? Yani pilavı çünkü <laughs> her zaman bulamazsın abi. Ben şahsen pilavı tercih ederdim yani.
Abi Yeniçeri sığır etiyle bulgur pilavı verildi diye padişahı cephede terk edip gitmiş yani. Koyun eti ve pirinç pilavı makbul.
Pirinç.
O verilmedi diye normal öğünü o zaman hani bir parasal darlık yaşıyor şey Osmanlı. Klasik dönemin son dönemleri işte.
Terk ediyor. <laughs> Yani o sebeple maalesef can boğazdan.
Bak abi. Abi Yeniçeri'nin de bir standartları Alper Hocam olmasın mı? Yeniçeri'nin bir standartları olmasın mı? Yani ben
Abi olmalı ya. Yani en nihayetinde bu adamlara başta bir şey vaat etmişsin.
yani bu emperyal molla gibi açı açına mı çalıştıracağız adamları yani?
Şey gibi ya. Kardeşim bu şeye benziyor ya. Maaşını yarım vermek gibi bir şey ya.
Heh, heh, brütten mi anlaştı bu adamlar? Molla ay sonunda
Aynen öyle abi. Ne her ay yemek menü mü düşecek? En son tavuk pilava tamah etmek zorunda kalacaklar. <chuckles>
heh, ince ince en son pirinci verir, arpayı verir gönderir abi. Bu Mollanın eline Allah düşürmesin ya.
Öyle abi.
Abi Allah Yeniçeri ve benzeri türevdeki bürokratik yapıların eline düşürmesin. Yani
Sen ordu karşıtı mısın Molla? Bunu açıkça söyle. Bunu bilelim, ona göre devam edelim programa abi.
ben ordu karşıtı değilim de bürokratikleşmiş, hantallaşmış ordu karşıtıyım. Yani işi gücü yok, harbe gidecek potansiyeli yok, gidiyor darbe yapıyor. Yani bu
Abi sen denize bile donanma kursak denizden mi gideceğiz deyip geri getirip karaya geçeceğin adamları diyorsun ki orduya karşı değil, bürokratikmeye karşıyım abi.
kardeşim biz gemiyi bile karadan yürütme taraftarıyız. Tamam mı? O sebeple. <laughs> Ya
Ha, şimdi anladım Fatih'in hangi kafayla <laughs> bu kafaya geldi. Molla gibi bir danışmana sordu. Molla Enes geldi yanına. Komutanım yani öyle yaparız da bence karadan gitsek daha iyi değil mi diye.
17 tane kadırga yürütmüş kardeşim. 17 kadırga.
Abi bir sonraki habere geçiyorum. Gene Japonya'dan geliyor abi. Japonya'da diyor ki drone kargo hizmeti evlere sipariş nokta teslim olarak başladı diye. Uygulama üzerinden siparişin eve gelmesi sizce iyi midir, kötü müdür? Bizi nereye götürüyor abi?
Abi bu uygulama biraz sanki PUBG'den esinlenilmiş gibi geldi bana. <chuckles> Böyle arada paraşütle kırmızı kutu falan yapıyorlar. <unintelligible> Ben memnunum bu hizmetten. Tabii ister istemez insanı tembelleştiriyor. Yani bu sebepten <unintelligible>
Şimdi PUBG deyince drop güzel olunca isteyen alabiliyor mu abi?
Abi şimdi tam olarak onu yazmamışlar.
Ya yan siparişine
Kapışma oluyor mu? <chuckles> Onu bilmiyoruz.
açığa bırakıyorlarmış çünkü abi. Hedef alana bırakıyorlarmış ama açık yerlere bırakıyorlarmış. Direkt hani pencereye değil diyor.
A, o abi o zaman onun birazcık daha böyle geliştirilmeye ihtiyacı var ya.
Alanlara.
Öyle olmaz abi. Ne anlamı kaldı? <chuckles>
Abi evin önünde olsa böyle abi günde belediye mesela seçimler yaklaşıyor abi. Günde 3 kere böyle ortak toplanma alanlarına drop bırakacağız dese. Seviyesine göre tabii. Kırmızı fişek atarsan Apple Watch bileklik. Sarı fişek atıldıysa gün içerisinde işte kömür. Fişek atılmadıysa kafasına göre Coca-Cola düşürüyor şey gibi. Survivor gibi drop düşüyor ataya. <laughs> Böyle bir şey olsa abi sizce izdiham olmaz mı?
Abi olur ya, olmaz mı? <chuckles> Hem de hâlâ <unintelligible>
Peki bu izdihama katılır mısın Alper Hocam?
Abi
Açık şimdi kırmızıyı gördün. Biliyorsun ki orada 20 tane Apple Watch'tan biri sana düşebilir.
Abi elimde SKS varsa düşünmem abi.
Yani 20'de 1 olma ihtimali.
<chuckles> Ama yoksa bir geri adım atarım şimdi.
Talha Hocam. Seni peki Talha Hocam ikna edebilir miyiz abi?
Ben genelde
Yani sana ne düşse drop olarak o toplu alanda kapışmaya girersin.
bir beklerim. Herkes bir alacağını alır. Onların bıraktıklarını almaya toplu.
Alandan mı çalacaksın abi?
Aynen. Yok, alandan değil. Onların bıraktıklarını falan alırım yani genellikle. Genelde çünkü benim elimde zaten onların zaten elinde olandan daha kötü şeyler olduğu için.
Onların bırak. He, diyorsun ki zaten Apple Watch 8'e koşan adam Apple Watch 7'yi bırakır.
Heh, aynen.
Yürürüz oradan diyor.
<chuckles> Aynen.
Molla hocama soracağım ama Molla hocama sormaktan korkuyorum. Bu toplu katliamı bu oraya bir el bombası atarım falan diyebilir diye.
Abi valla ben hani öyle bir şeyi sevmiyorum. Bu bir ara Konya'da şey açılmıştı. Bir tekno market mi ne o tarz bir şey açıldıydı. USB 1 lira falan. Tamam mı? Açılışı özel. Allah bir izdiham bir izdiham. Muhammed Ali ile gittik baktık baktık baktık. Böyle bayağı bir ibret aldık. Giremedik oraya. Teyzeler birbirlerinin üstüne çıkmış vaziyette.
Abi şimdi sen eleştiriyorsun da Mali'yi de almışsın abi. Senin bir gidesin varmış. Baktın önlerden yer kapmadın abi. Vazgeçmişsin.
Hayır gidesim varlıktan öte biz dedik ki ya bura arkada böyle sapa yerde kalıyor. Kimse gelmez. Bir gittik F3 F3. Allah yani en az orada 500 kişi var. En az. Küçücük market yani öyle bir bayağı büyük bir mağaza da değil yani.
USB almaya gidelim derken ibret alıp döndük diyorsun yani.
Aynen öyle, aynen öyle ya.
Peki abi size şunu sormak istiyorum. Son haberimizde Xiaomi'de araba üretimine, elektrikli araba üretimine gireceğini vaat etmiş. Bununla ilgili çalışmalara başlamışlar. Sormak istediğim soru küçük bir soru. Xiaomi'lerde artık yaşadığımız bir olay. Şimdi hız ibresinde gidiyorsun abi. Tamam mı Talha hocam? 180'e dayamışsın ibreyi. Yaldır yaldır Konya Ankara arasında gidiyorsun abi. Otoban 4 şerit. Sen sağdan gidiyorsun. Sol taraf çünkü genelde kalabalık oluyor. Abi tam böyle 180'e değdi. Tring diye bir şey yandı orada. 185 yapmak için yeni egzoz ürünümüzü denemek ister misiniz diye bir reklam çıkıyor hız ibresinde. Ne düşünürsün abi?
Allah'ım sen yardım et derim önce. 180'le gidiyorsan <chuckles> bir sıkıntı vardır kardeşim. <chuckles> Ama
Abi Xiaomi çünkü yani dosyalara giriyorsun reklam çıkıyor. Ne bileyim mesajlara giriyorsun alttan reklam çıkıyor. Hız ibresinde reklam kesin çıkar ya. Daha çok hız ister misiniz diye işte yeni benzin ürünleri Castrol'ü deneyin filan motor yağı diye.
Kaza yapıyorsun ucuza sağlık sigortası falan.
Abi ibrede çıkarmıyor biliyorsun ama.
yani ben onu kolaylıkla kapatabiliyor muyum kanka? Şöyle şey var mı?
Hayır abi Xiaomi'de falan yok. Direkt kendi içerisinde var ya. İnternete bağlanmazsan yani otonom aracı kullanmayacağım ya da ne bileyim alttan ısıtmayı kullanmayacağım, sunroof'u kapatacağım filan vesaire dersen tamam.
Yo yo. Hayır.
Hani şey gibi tüm özellikleri kapatılmış telefon kullanmak gibi bir şey bu.
Reklam çık.
Alo desin yeter diyorsan hani gaza basınca gitsin dersin. Yani. Tamam ama eğer bu elit özellikleri kullanmak istiyorsan abi çevrim içi bağlantısı yapacaksın.
Evet.
Bağlantıyı yaptığında da sana Perwoll siyasi ile yıkanmış otomobil koltuklarınızı denemek ister misiniz diye reklam geldi abi.
İşte reklamı kapatmak kolay mı yani o çıktığı an?
Abi çıktığında ekrana tıklarsın ibreye, kapatırsın. 10 saniye sonra 180'i geçeceğim bir reklam daha gider.
Abi bence şöyle olur o. Yani hani normal şeyde olmaz da gösterge panelinde, multimedya panelinde olabilir öyle şeyler.
Aynen.
Xiaomi sizin dediğiniz gibi ise ben hiç kullanmadım. Alper kardeşim şu an premium bir Xiaomi telefonu kullanıyor. Ona sormak lazım yani hani böyle şeyler var mı? Ne kadar karşı?
Var abi ya. Ya müzik uygulamalarında bile kendi lokal uygulamalarında bile reklam, bayağı bir reklam çıkıyor. Ama şöyle bir şey abi.
Ay.
Ben de bu konuda şöyle düşünüyorum. Yani konsolda vesaire değil de sanki böyle arabanın mesela ne bileyim arkasında işte önünde bir reklam çıkıp o daha etkili olur. Daha ucuza gelebilir.
Firma arabası mısın kardeşim sen?
A! Bak onu hiç düşünmemiştim. Şey olsa böyle arabalarda şimdi şey yok ya, motoru soğutmak için önden bir hava girişi olmuyor, gerek olmuyor ya da arkasında da böyle bir çıkışı olmuyor.
Aynen.
Ön tarafına abi led panel döşedin. Araba giderken senden hiç haberin yok. Arabada reklam çıkmaya başladı.
Aynen öyle.
Diğer arabalar trafikte görüyor. Dikiz aynasından bir bakıyor. Senin arabada işte yeni parfüm denemek ister misin diye.
İnşallah yeni parfüm reklamı çıkar kardeşim yani.
Abi bununla ilgili
<chuckles>
Artık abi.
şey var bak, bununla ilgili Amerika'da uygulanmıştı ilk. Hatta yanlış değilsem Türk firması yapmıştı bunu. Taksilerin üstlerine bu taksi yazan yerler var ya, o tabelaların yerine şey takıyorlar. Bir tane böyle panel takıyorlar. O panel de şöyle bir şey yapıyor. Taksi geçtiği yollardan işte oradaki kalabalığın işte az çok yaşlarını tahmin edip işte cinsiyetini vesaire tahmin edip ona göre bir reklam sunuyordu. Yani bu şu an yaygınlaştı mı bilmiyorum ama taksiciler bunun sayesinde ek gelir elde ediyordu ve hani belki mesela Xiaomi'de de böyle bir durum olabilir. Bence çok makul ve mantıklı yani.
Abi düşün şimdi şeye giriş yapıyorsun abi. Genel merkez binana giriş yapıyorsun. Demeç vereceksin, tamam mı? Cumhuriyet Halk Partisi'nden genel başkansın. Tam girerken arabanın önünde dın dırırın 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 diye reklam çıkmaya başladı.
<chuckles>
<chuckles> Şimdi ne yaparsın abi?
Abi bu sıkıntılı bir iş. <chuckles>
<chuckles>
Yani onu iyi analiz etmesi lazım. <chuckles> Onu da Xiaomi'ye bırakıyoruz abi.
<chuckles> O zaman sizleri de çok tutmuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Yayınlanmıyor değil mi bu?
Programımızı da burada sonuçlandırıyoruz.
<laughs>
He, sen öyle default'ta kapalı konuşuyormuş gibi konuş konuş konuş. Nereye yayınlanmıyor? Cayır cayır yayınlanacak.
Benim adımla yayınlamayın kardeşim bak.
<chuckles> Öyle bir şey yok. 1,5 saat programı burada boşuna mı çektik abi? <chuckles>
Eyvallah kardeşim. Ya bir molla falan yaz geç ya.
Özellikle sadece senin kesitlerini short yapıp ayrı ayrı yayınlayacağım.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
<chuckles>
Sen bir tanesin ne diyeyim sana. İnşallah bağlamından koparılmaz. <laughs> Kölelik kölelik falan diyorduk en son.
Herkese iyi günler diliyorum. <chuckles>
<chuckles>
Abiler herkese iyi programlar, iyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyorum. CimPod yayınları bitmiştir abi.